Bağırsak sağlığı ile ilgili doğru bilinen 9 yanlış. Probiyotik içeren her şey faydalıdır. Yanlış. Her probiyotik ürün faydalı değildir. Bazıları yarardan daha çok zarar verebilir. Bağırsaklar sadece sindirimden sorumludur. Yanlış. Bağırsaklar bağışıklık sistemimizin %70'ini kontrol eder. Bağırsak sağlığı sadece yaşlılar için önemlidir. Yanlış. Gençken bağırsaklarınıza iyi bakmazsanız ileride çok büyük sorunlar yaşarsınız. Lifli yiyecekler herkes için iyidir. Yanlış. Bağırsak floramızda zararlı bakteriler baskınsa onların da besinleri lifli yiyeceklerdir. Tüm bağırsak sorunları hemen belirti verir. Yanlış. Birçok bağırsak sorunu uzun süre belirti vermeden ilerleyebilir. Sadece yoğurt yemek bağırsaklarınız için yeterlidir. Yanlış. Yoğurt tek başına yeterli değildir. Çeşitli probiyotiklere de ihtiyaç duyarsınız. Bağırsak sağlığınızı sadece diyetle iyileştirebilirsiniz. Yanlış. Stres ve yaşam tarzı da büyük bir etkendir. Bağırsak sağlığı sadece kilo kontrolü için önemlidir. Yanlış. Ruh sağlığınız da bağırsaklarınıza bağlı. Bağırsak sorunları sadece sindirim sorunlarına neden olur. Yanlış. Cilt problemlerinden kronik yorgunluğa kadar birçok sorununuzun kökeni bağırsaklarınıza bağlı olabilir. Bağırsak sağlığınıza nasıl daha çok dikkat edebileceğinizi merak ediyor ve daha sağlıklı bir yaşam tercih ediyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.